Arkadaşlar merhabalar, Mustafa ben. Ankara'da şu anda Etimesgut Havalimanı karşısındaki B P'deyim. Ee, bu İstanbul yolundan Ayaş yoluna dönüş noktası burası. Bu B P'yi Ankara'da yaşayan arkadaşlar biliyorlardır. Ee, iki gün önce Antalya'dan buraya geldim. beş yüz seksen kilometre yol yaptım. Ee, beş yüz kilometre biliyorsunuz her zaman e, Antalya'dan Ankara'daki evime mesafe alıyorum. Referans alıyorum. seksen kilometre fazlamız var ve aracın yaktığı benzin şu. altı yüz seksen liralık otuz dört nokta on beş litre. otuz dört alın kabaca ama Antalya'da depoyu doldururken tabanca atar atmaz pompacı tabancayı çekti. Ama buradaki pompacı öyle yapmadı. Üstüne devam etti. Şimdi şurada bir şey var. Değişiklik, şunu düzeltmemiz lazım. Ayarlara gidelim. Ah, ölçü birimleri. Yakıt tüketimi litre yüz kilometre. Bunu esas aldığımız zaman arkadaşlar trip araç yüz kilometrede beş onda sekiz litre yakmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, arabanın e, hava filtresi epeyce eski, onu hissediyorum. Muhtemelen ondan dolayı biraz e, yakıt tüketimi yükseldi. E, bir de son seksen kilometre şehir içinde gezdim. Bunu da hesaba alın. Bir de dediğim gibi muhtemelen bir yarım litre civarında da pompada bir fazlalık var. Yani Antalya'daki pompayla buradaki pompanın bitiş e, şekilleri e, farklı oldu. Burada pompacı son ana kadar, benzini görene kadar neredeyse ya da pompa direnene kadar devam etti. Belki bir yarım litre kadar, belki de biraz daha fazla şey var, fazlalık var. Aracın yaktığı bu. Uzun zamandır e, video yapmıyordum. Fark ettiniz belki. Arkadaşlar annemi kaybettik. Geçen e, bir buçuk ay kadar önce, hatta elli dört elli beş gündeyim, bir gece videosu yaptıydım. İşte o zaman Ankara'ya geliyordum. Koştura koştura geldikten sonra öğrendik ki annemi kaybettik. Ne yazık ki genç diyemeyeceğim ama çok da sağlık sorunu yoktu. Beklenmedik bir şekilde öldü. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Gene devam. Ee, kendime şey aldım. Bakın şöyle bir kaliteli bir e, araç telefon tutacağı aldım. Belki bunlarla yol videosu yaparım diye düşünüyorum. Ee, güzel manzarası olan yerlerde e, size yol videosu yapmayı planlıyorum. Bunun örneği şeyi çok yaptık, Yellibel geçidini, ama Antalya Isparta arasını ya da gidişte Isparta Antalya arası eğer geceye kalmazsam yapmayı planlıyorum. Oranın hakikaten çok güzel manzaraları var. Ee, gezmeyen, görmeyen, oralara gelmemiş arkadaşlara e, bir Ne denir? Güzellik yapmış olurum arkadaşlar. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.